33. sorunun doğru cevabı E seçeneği, tarım ürünlerinin pazarlanması hariç diyordu değil mi? Soruda ya da sunumun başında. Tekrar kontrol ederseniz bu cümleyi göreceksiniz. 33. sorunun doğru cevabı E seçeneği. 34. Aşağıdakilerden hangisi köylere hizmet götürme birliklerinin kurulmasında genel izin vermeye yetkili kişi? Burada bunu sorduk. Belki soruyu bu şekilde sorunca arkadaşlarım İçişlerine, valiye, kaymakama gidebilecektir. Ama sakın gitmeyin. Mahalli İdare Birliği gördüğümüzde izin ve tüzel kişilik kazanma olayında Cumhurbaşkanımız yetkili kişi. Eskiden Bakanlar Kurulu idi. 34. sorunun doğru cevabı D seçeneği, Denizli seçeneği. Geçiyorum. 35. Köylere hizmet götürme birliklerinden merkez ilçeler dışında kalan diğer birliklerde birlik başkanını sorduk arkadaşlar. Merkez ilçeler dışında kalan diğer birliklerde birlik başkanını sorduk. Evet, 35. soruda doğru cevap kaymakamdır arkadaşlar. Doğru cevabımız kaymakam, yani Bursa seçeneği. Geçiyorum. <clears throat> Köylere hizmet götürme birliklerinin birlik meclisi ve encümeni ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Birlik meclisi ve encümeni ile ilgili ifadeler. Birliğe üye köy muhtarları birlik meclisinin üyeleri arasındadır. İl Genel Meclisi üyeleri birlik meclisinin üyesi olabilir. Birlik encümeni başkan dahil 5 üyeden oluşur. Birlik encümenindeki üyelerden ikisi köy muhtarıdır. Birlik encümeninde İl Genel Meclisi üyelerinden bir değil arkadaşlar, 2 üye bulunur. 2 muhtar, 2 tane İl Genel Meclisi üyesi, bir de başkan. Encümenimiz burada istisnai olarak 7 kişi değil 5 kişiydi değil mi? 36. sorunun doğru cevabı sizlerin de doğru yazdığı üzere E seçeneği, Edirne seçeneği arkadaşlar. Geçiyorum. İl Özel İdaresi bütçe gelirlerinin ne kadarının köylere hizmet götürme birliklerine aktarılacağı, köylere hizmet götürme birliklerinin sunacağı yatırım planı, çalışma programı ve uygulama projelerine göre aşağıdakilerden hangisi tarafından kararlaştırılır?
Evet arkadaşlar, İl Genel Meclisi, çoğunuz doğru cevapladınız. Bravo, tebrik ederim. Böyle bir soru da çıkarsa ancak bu şekilde sorulabilir. Başka türlü sorulma ihtimali yok. İl Özel İdaresi ile zaten Köylere Hizmet Götürme Birliği'nin bütçelerinin aktarılması konusunda ilişkisi olduğundan buraya bir para aktaracaksak, buraya bir aktarımda bulunacaksak buna İl Genel Meclisi karar veriyor. 37. Sorunun doğru cevabı da Ceyhan seçeneği, C seçeneği arkadaşlar. Sulama birlikleri aşağıdaki düzenlemelerden hangisiyle Mahalli İdare Birlikleri Kanunu kapsamı dışına alınmıştır? 38. sorumuz. Evet arkadaşlar. Kanunları da yine rakamsal numarasıyla öğrenmeniz açısından numaralarıyla birlikte yazdık. 6172 sayılı 2011 tarihli Sulama Birlikleri Kanunu çıkarınca kendilerine münhasıran bir kanun olduğu için Mahalli İdare Birliği değil Sulama Birliği olmuştur artık bunların adı. Dolayısıyla kanun kapsamından D seçeneğiyle yani 6172 ile çıkarılmıştır. 38. sorunun doğru cevabı Denizli seçeneği arkadaşlar. Mahalli idarelerin menfaatlerinin korunması, gelişmelerine yardımcı olunması, personelin eğitilmesi, mahalli idarelerle ilgili kanun hazırlıklarında görüş bildirmesi amacıyla il özel idarelerini ve belediyeleri temsil etmek üzere kaçar adet birlik kurulabilir? Bu da çıkmış sınav sorusu arkadaşlar. <clears throat> Daha uzun sormayabilir, daha kısa sorar Anadolu Üniversitesi. Belediyeler ve il özel idarelerini temsil etmek üzere ülke düzeyinde kaçar birlik kurulabilir diyebilir. Geçen yıl 3 tane çıktı Ahmet İde. Evet, 39. sorunun doğru cevabı Ceyhan seçeneği. Birer birlik kurulabilir arkadaşlar ülke düzeyinde. Birisi il özel idaresini, diğeri belediyeleri temsilen. 39 Ceyhan. 6 sorumuz kaldı. Mahalli idare birliklerinin denetiminde aşağıdakilerden hangisi görevli ve yetkili değildir diyerek genel bir soru sorduk. Konunun tam olarak oturması anlamında. D seçeneği diyen bir arkadaşım var. Bir tane daha arkadaşımı görüyorum. Kaymakam ve valiler, valiler ve kaymakamlar da ülke düzeyindeki birlikler dışında kalanları denetlemekte sorumlular arkadaşlar. D seçeneğine giden arkadaşım o kısma bir daha baksın. İçişleri Bakanlığı, Sayıştay zaten doğrudan denetim ekibi. Birlik müdürünün denetim yetkisi yoktur arkadaşlar. Birlik başkanının vardır. Birliği denetleyebilir diyordu ya görevler arasında. Ama bu denetim öyle bir denetim değil.
40. sorunun doğru cevabı E seçeneği. Çoğunuz doğru cevap verdiniz. 41. Mahalli idare birliklerinin Sayıştay'ın dış denetimine tabi olmaması hükmünün geçersiz olması ile Sayıştay tarafından da denetlenebilir hale gelmesine imkan tanıyan düzenleme aşağıdakilerden hangisidir? Evet arkadaşlar, bu da yine 2010 yılında Sayıştay Kanunu'ndaki yapılan değişiklikle mahalli idare birlikleri de Sayıştay dış denetimine tabi duruma gelmiştir. Doğru cevabımız D seçeneği, Denizli seçeneği olacak. Son 4 sorumuz geliyor. Mahalli idare birliklerinin Sayıştay, İçişleri Bakanlığı ile valiler ve kaymakamlarca mali denetimi sonucunda tespit edilen kamu zararı üzerine kişi borcu teklifleri aşağıdakilerden hangisince karara bağlanır arkadaşlar? Çok güzel. Bravo. Bu da değişik bir soruydu. Evet, birlik meclisince karara bağlanır. Kişi borcu teklifleri arkadaşlar. Kişi borcu teklifleri Mahalli İdare Birliği Meclisince karara bağlanır. İster Sayıştay kişi borcu çıkarsın, ister İçişleri Bakanlığı, isterse vali ya da kaymakamlar kişi borcu çıkarsın kamu zararına ilişkin. Tamam, bakalım arkadaşlar. İki arkadaşımızın ricası var. 34 arkadaşım. Gösteriyorum. Köylere hizmet birliklerinin kurulmasında genel izin vermeye yetkili kişi Cumhurbaşkanı'dır diyordu Emine Hanım burada. 34. soru Cumhurbaşkanı. 39'a geliyorum. 39'da ise mahalli idare birliklerinin il özel idarelerinin ya da belediyeleri temsil etmek üzere kanunda ifadesi var. Birer adet birlik kurulabiliyor. 39 Ceyhan. 36 istemiş bir tane arkadaşım. Kırmama adına. Arkadaşlar İl Genel Meclisi üyesi 2 tane olur. 2 tane olur. Tamam mı? Bir tane değil. Evet. 41'i çözdük. 42'yi çözdük. 42. sorumuzun doğru cevabı E seçeneği olacaktı. 43'e geliyoruz arkadaşlar. Son 3 sorumuz.
Birliklerin denetimi sonucunda tespit edilen kamu zararları karara bağlandıktan sonra hakkında kişi borcu çıkarılanlar kaç gün içinde idari yargıya başvurabilirler diye sorduk. 10 gün, evet. 10 gün içerisinde idari yargıya başvurma haklarına sahip kişi borcu çıkarılan arkadaşlar. 43. sorunun doğru cevabı A seçeneği arkadaşlar. 44. Kamu zararının tahsiline ilişkin usul ve esaslar İçişleri'nin teklifi üzerine aşağıdakilerden hangisince çıkarılacak yönetmelikle belirlenir? Zaten sunumda var idi. Cumhurbaşkanınca çıkarılacak yönetmelikçe belirlenir arkadaşlar. 44 D seçeneği Denizli Cumhurbaşkanı. Son sorumuz kültür ve turizm. Soru çıkarsa böyle çıkar buradan. Kültür ve turizmi koruma, gelişim bölgeleri, devamını okumaya bile gerek yok bu tarz sorularda. Bu zaten kitabımızda da geçen ifadeyle bu tarz birliklere biz turizm, altyapı, hizmet birliği diyoruz. Tanımını bile okumaya gerek yok. Mail adresimi soran arkadaşlar vardı. 45. sorunun doğru cevabı E seçeneği olacak arkadaşlar. Mail adresim burada. Hepinize başarılar diliyorum. Canı gönülden tebrik ediyorum şimdiden. Öğleden sonra Atatürkçü düşünce sistemi ile ilgili dersimiz var. Bana taleplerinizi mail üzerinden, dahili numaram yerimde olurum olmam ona göre. Aydın Bey'in bir ricası var. 35. soruya dönüyorum. Köylere hizmet götürme birliklerinde merkez ilçeler dışında kalan ilçelerde birlik başkanı Aydın Bilgiç. Burada merkez ilçelerde vali veya görevlendireceği vali yardımcısı başkandı. Diğerlerinde ise merkez ilçeler dışında kalan diğer yerlerde ise arkadaşlar birlik başkanı görevli. Hepinize sabrınız için çok teşekkür ederim. Öğleden sonra Atatürkçü düşünce sisteminde de 50 soru hazırladım sizlere arkadaşlar. Sunumumuz zaten kitabımıza bakarak hazırlandı. Kitabımızın dışına çıkmamaya çalıştım. Taleplerinizi bana mail adresine yazarken iletişim bilgilerinizi, hangi belediyede çalıştığınızı, görevinizi mutlaka yazın. Buna göre ben taleplerinizi elimden geldiğince yerine getirmeye çalışıyorum. 44. soru isteyen bir arkadaşım var. Sunumumuz burada tamamlandı. Talebi olan arkadaşım varsa elden geldiğince yardımcı olacağım. Kamu zararının tahsiline ilişkin usul ve esaslar arkadaşlar. İçişleri Bakanlığı'nın teklifi üzerine Cumhurbaşkanı'nca çıkarılacak yönetmelikle belirlenir.
Sedat Bey, hangi soruyu göremediniz? E-postayı alamayan var. Arkadaşlar taleplerinizi bana mail atarken ad, soyad, iletişim bilgisi, belediye adı, ünvan şeklinde atarsanız bu sunumlar telife tabi olduğu için paylaşılması, yani Ali Bey buraya yazmayın, biz burada not etmiyoruz. Mailime talebinizi dile getirin. Yapabilecek imkanım varsa ben elden geldiğince her şeyi yaparım sizler için. Yeter ki siz başarılı olun. Sunumumuz burada tamamlandı. Ekranda mail adresimi görüyorsunuz. Ben de sizlere çok teşekkür ederim. Bugünkü aksaklık için özür diliyoruz. Yani elimizde olmayan sebeplerle serverımız kendi kendine güncelleme aldığından sunumumuz kesildi. 33. soruyu bugün başka arkadaşım da sordu. Tekraren açıyorum. İlçelerde aşağıdaki faaliyetlerden hangisini gerçekleştiremiyordu köylere hizmet götürme birlikleri arkadaşlar? Tarım ürünlerinin pazarlanması hariç diye başlıyordu. 13.45'te diğer dersimiz başlayacak. Şöyle 37'yi görmek isteyen var. 38. Arkadaşlar son talepleriniz 37. 37'de ne var? Bunlar YouTube'da baştan sona kadar yeniden yer alacak. Oradan bakabilirsiniz. YouTube'da yer alacak. 37. sorumuz Birlik İl Genel Meclisi arkadaşlar. Doğru cevabı. 38'e bakıyoruz. Sulama birlikleri de sulama birlikleri kanunuyla kapsam dışına alındı. Yemeğe çıkmaya niyeti yok arkadaşlarımızın. 34, 35, 36'yı isteyen var Ömer Oruç Bey. Hemen bakalım. Genel izin vermeye yetkili Cumhurbaşkanı Ömer Bey. 6 isteyen var. 6'ya da dönelim peki. 35 ne? Merkez ilçeler dışında kim yetkili? Kaymakam, Birlik Başkanı. 36. Birlik Meclisi ve Encümeni ile ilgili Birlik Encümeni'nde İl Genel Meclisi'nden 2 üye bulunur. 2 de köy muhtarı vardır. Sunumumuzda bu var. 38 diyorlar. Bir de 6'ya bakıp bitireceğim arkadaşlar. 38'i isteyen sulama birlikleri arkadaşlar. Sulama birlikleri kanunuyla kapsam dışına alındı. Mahalli idare birliği olmadan çıktı. 6'ya dönüyorum. Sonra da mail adresimi verip sunumu bitiriyorum arkadaşlar artık.
6 isteyen bir arkadaşım vardı yanlış hatırlamıyorsam. Evet. Birlik tüzüğü birliği kuracak mahalli idare meclislerinin 3'te 2 çoğunluğuyla kabul edildikten sonra valinin onayıyla kesinleşir. Burada iki türlü soru vardı. Birden fazla derse İçişleri Bakanlığı'na gidiyorduk. Aynı il derse ya da hiçbir şey demeyip 6. soruda olduğu gibi söylerse valiye gidiyoruz arkadaşlar. Buradaki kritik cümle birden fazla ildeki diyorduk. Bitiriyorum. 42 diyen var. Bir de böyle tek tek geçmeseydik. Rica ederim Necdet Bey. 6. soru sizin talebinizdi galiba. 42. Geç yavrucuğum. Hakkında kişi borcu teklif edilenlere kararın verilmesi merci arkadaşlar. Kitabımızda bu bilgi var. Ben kitabın dışına hiç çıkmadım. Emine Hanım için söylüyorum. Sayıştay, İçişleri Bakanlığı ya da vali ve kaymakamlar kurumu denetledi. Yani birliği denetledi. Birlik denetlenince kamu zararı ortaya çıktı. Kamu zararının da kişiden tahsiline karar verildi. Bunun karara bağlanmasını birlik meclisi kararlaştırıyor. Buna karşı da 10 gün içinde kişi idari yargıya başvurabiliyor diye cümle devam ediyor. Arkadaşlar mail adresimi de veriyorum ve sunumu bitiriyorum. Taleplerinizi lütfen buradan iletişim bilgileriniz, belediyeniz, adınız, soyadınız, ünvanınızla birlikte dile getirebilirsiniz. Hepinize saygılar sunuyorum. İnşallah her şey gönlünüzce olsun. 13.45'teki dersimizde görüşmek dileğiyle şimdiden herkese afiyet olsun diliyorum. Kolay gelsin.
Deprem Türkiye'nin gerçeği ve bu gerçeğe hazırlıklı olmak sadece bizi değil birçok kişiyi kurtaracak güçte. İşte bu nedenle depremin ilk 6 saati bir hayat meselesi. Deprem anında sakin kalın. Balkon, merdiven ve asansörlerden uzak durun. Çök, kapan, tutun hareketiyle hedefinizi küçültün. Depremin hemen ardından yangın ve patlamaları engellemek için ocağı, vanayı ve gaz kokusu alınmıyorsa elektrik şalterini kapatın. Afet çantanızı yanınıza alarak hızlı adımlarla binayı terk edin. Deprem öncesi E-Devlet üzerinden bilgisini aldığınız ve binanızdaki afişte belirtilen size en yakın toplanma alanına yürüyerek gidin. Yetkililer çağrıda bulununcaya kadar toplanma alanında kalın. Toplanma alanından barınma alanına geçiş için yetkililerin yönlendirmesini bekleyin. Arama kurtarma, ambulans ve itfaiye gibi acil yardım araçlarının hızla ulaşım sağlamaları için ilk 6 saat aracınızı kesinlikle kullanmayın ve trafiğe çıkmayın. Acil çağrılar için iletişim sistemlerinin kilitlenmemesi amacıyla operatörünüz üzerinden arama yapmayın. SMS ve internet tabanlı uygulamaları tercih edin. 2021 Türkiye Afet Eğitim Yılı'nda afet riskine karşı hep birlikte.